Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yös Dünyası ailemize hoş geldiniz. Bugün ders programı nasıl hazırlanır, tıp garantili ders programları nasıl olmalıdır veya bir konuyu öğrenip öğrenmediğimi nasıl anlayabilirim? Bunların hepsi hakkında konuşacağız. Çok çok önemli bir konudur. Kesinlikle öğrencinin kendini tanıması, kendinin ders programının hazırlaması, hedeflediği bölüme göre soru sayısı, bir konuyu öğrendiğini nasıl bildiğine dair bütün soruların cevabını bu videoda birazdan anlatmış olacağım. Öğrenci koçluklarında veya birebir danışmanlıklarda en çok önem verdiğim konudur bu. Bu temel öğrencilerin açısından, anlaması açısından çok çok önemli. Şimdi burada bir günlük ders programı var. Bu günlük ders programında gördüğün gibi 9'da başlıyor matematik, 12'de bitiyor. İşte geometriler giriyor araya ve her saat bir çalışma konusu var. Ve bu çalışma konusunu anlıyor mu, anlamıyor mu, bu geometriyi bitirecek mi? Hiç esnek saatler de değil. Bu şekilde bir ders programı olmaz. Kesinlikle böyle bir ders programını kaldırıyorsun masandan. Böyle ders programları yaptığın zaman baştan sürekli yeni bir programa dönüyorsun. Ben bunların hepsini biliyorum, hepsiyle karşılaşıyorum. Yeni bir ders programına dönüyor. Sürekli ders programını yırtıp ertesi gün yeni bir program yapılıyor. Arkadaşlar kesinlikle böyle olmamalı. Peki hocam ne yapacağız? Birinci adım, en önemlisi kendini tanı. Yani sen gerçekten aslında bir kendine ayna tutup ben neyim? Ben nasıl bir ders programı yapmam gerekiyor? Bunu görmen lazım. İlk olarak neye bakmamız gerekiyor? Gece mi daha aktif ders çalışıyorsun? Gündüz mü daha aktif çalışıyorsun? Bu senin için çok önemli. Yani gece çalışıyorsan ders ağırlığın, birazdan kaç saat çözmemiz gerektiğini anlatacağım. O saat aralığını geceye göre planlayacaksın. Gündüz çalışıyorsan, sabah çalışıyorsan buna göre kesinlikle ayarlaman gerekiyor. Mesela öğrencimiz normalde gece daha aktif çalışan bir öğrenci ise mesela sabah 6'da, 5'te 6'da kalkıp sabahları ders çalışmaya çalışıyor ve hocam diyor ben anlamıyorum hiçbir şekilde. Yani ben o an çalıştım, hani şöyle bir yazı okudum. Sabah çalışmak öğrenci için daha aktifmiş, daha beynin açık olduğu bir saatmiş ama ben masa başına oturduğum zaman soru çözüyorum ama hiçbir şekilde onu anlayamıyorum. Algım kapalı. Çünkü senin gece ders çalışma saatin aktifse o zaman gece ders çalışacaksın. Bu senin için değişmez bir şey olacak. Gündüz çalışıyorsan ona göre bir program hazırlayacaksın. Ortalama kaç saat çalışman gerekiyor? Mesela bu ortalama kişiden kişiye göre değişebilir. Neredeyse şu şekilde düşün. Ortalama çalıştığın zaman önemli değil, verimli çalışman önemli. Ben şunu söylüyorum. 9 saat çalışıp denemede yaklaşık 40-45 net yapan öğrencimiz var. 2 saat çalışıp neredeyse 70 net yapan öğrenci var. Bu çok önemli. Yani senin ortalama çalışman tamamen sana bağlı ki bu ilk çalışmada hocam ben rasyonellerden başladım. Evet.
Bu konu zaten temelimin olduğu bir konuydu. Orada da tamamız. Ben bugün oturup 9 saat ders çalıştım. Peki neden? Hocam rasyonelleri biliyordum. Zaten bildiğim konuları çözmek beni daha çok motive ediyor. Bu yüzden oturup bu kadar saat ders çalıştım. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey olamaz. Zaten sen rasyonelleri biliyorsan rasyonelleri kapatıp geçiyoruz 2-3 günde. Programımızı bu şekilde ayarlıyoruz. Yani sen o 2-3 günü tamamlayıp rasyonelleri bir daha geri dönmeyeceksin. Çünkü bildiğin konu zaten senin bir işine yaramaz. Bilmediğin konu üzerinde biz bu programı daha çok geniş geniş, esnek esnek sana bu saatlerde bitireceksin, bunu yapacaksın değil. Ertesi güne kalacak bir şekilde veya o gün tamamen bitirebileceğin şekilde yapmış olman gerekiyor. Bildiğimiz konuların üzerinden sürekli soru çözmüyoruz. Gerçekçi bir program yapmalıyız. Peki hocam, işte ben bu programa uyamıyorum, hemen programı değiştireyim değil. Program sana uysun, sen programa uyma. Yani az önce dediğim gibi işte bu saatte bunu yapacağım, bu saatte şunu yapacağım değil. Benim çalışma saatim, verimli olduğum saatim bu aralıkta. O zaman program tamamen sana uyacak. Peki kaç saat çalışmalıyım? Yani bu program bana uyacak ama ben kaç saat ders çalışmalıyım? Şimdi biliyorsun ki 3 tane dersimiz var. Matematik, geometri ve IQ şeklinde. Ben bunları kaç saat aralık vermem gerektiğini diyorsan ben normalde 3, 2, 1 şeklinde bir aralık veriyorum. Yani aslında tavsiye ettiğim çalışma saati 4 saat şeklinde söyleyebilirim. Yani sana günlük 4 saat aslında verimli çalışma. Gerçekten telefondan uzak durarak, atıştırmalıklardan, müzikten, arkadaşlarından, her şeyi dışarı tutarak masanda 3K'nın kalacağı şekilde. Bu 3K ne? Kafa, kalem ve kağıt şeklinde defter olarak düşünebilirsin. Yani kafan da masada olacak. Bu 3K temelinde oturup ders çalışırsan 4 saat, ben neredeyse netlerimizin ve puanlarımızın oldukça yüksek olduğunu görüyorum. Peki hocam, bu 4 saat tavsiye ettiğim saat içerisinde 3 saat çalışmak da temele göre gayet iyidir. 5 saat çalışmak da gayet iyidir. Yani bu çalışma saatleri arasında bu benim tavsiye ettiğim uygulayabileceğin saatlerdir. Tabii ki öğrenciye göre daha da artış olabilir, daha da düşüş olabilir ama tavsiye ettiğim 4 saattir. Bu 5'e kadar çıkabilir, 3'e kadar inebilir. Bu tamamen sana bağlı, senin netlerine bağlı. Şimdi nasıl ders çalışacağız? Programı yaparken nasıl yapalım? Genellikle ya 2'ye böldürüyorum öğrenci için ya da 3'e böldürüyorum. Bazı öğrencilerin tabii ki şu program herkese göre olan bir şey değil. Herkesin çalışma saati, okula gidip gelme saati hepsi çok farklı. Her öğrenciye kişiye özel ders programı hazırlanması gerekiyor. Ama bak, 3'e bölerek bir ders programı hazırlayacağız. Bir de 2'ye bölerek bir ders programı hazırlayacağız. Peki 3'e böldüğüm zaman Gündüz çalışan öğrencilerimiz için günü 3'e böldüğüm zaman sabah, öğlen, akşam şeklinde ders çalışma ayarlıyorum. 2'ye bölündüğü zaman ise öğrenci, bu arada 3'e böldüğün zaman hani sabah çalışırsan sabah çalışabilirsin. Eğer 12'de falan kalkıyorum hocam, o saatler benim için hani müsait oluyor diyorsan öğlen, akşam, gece şeklinde çalışabilirsin. 2'ye böldüğüm zaman da ya sabah akşam oluyor. Çünkü öğlen ya çalışıyor oluyorsun ya da derste olmuş oluyorsun. Arada birçok kişinin farklı farklı dediğim gibi hayatı var. Gittikleri etütler, dersler, canlı dersler var. Ya sabah akşam şeklinde ayırıyorum ya da akşam gece şeklinde ayırıyorum. Şimdi hocam 5 saat, 6 saat, 7 saat bunlar çok fazla değil mi? Hani 3 saat belki çalışabilir bir saat. Hani oturduğum anda 3 saat çalışabilirim ama 4 saat, 5 saat benim gözüme çok çok fazla geliyor dediğin zaman. Şimdi bak saatleri gördüğün gibi günü 3'e böldüğün zaman veya 2'ye böldüğün zaman nasıl az bir şekilde geldiğini göreceksin. Şu şekilde söylüyorum. Genellikle 3'e böldüğüm zaman günü farklı bir renk alayım. Güne 3'e böldüğüm zaman sabah daha enerjik uyanıyorsun değil mi? Öğlene doğru enerjimiz birazcık daha düşüyor. Yine aynıdır ama enerjimiz birazcık daha sabah uyandığımız o verimi aldığımız sabahki gibi olmaz. Akşamları ise yavaş yavaş vücut uykuya hazırlanır. Bu sabah erkenden hazırlananlar içindir. Bu yüzden 3, 1, 1 saat şeklinde ayırabilirsin. Veya 6 saat çalışıyorsan, bu tamamen senin için söylüyorum, 3, 2, 1 şeklinde ayırabilirsin. Bu tamamen dediğim gibi sana bağlı. Bazen 2, 2, 1 şeklinde ayıranlar oluyor. Yani bu şekilde eğer ayrım yaparsan senin çalışma saatlerin belki 5-6 saat, işte 4-5 saat fazla gelebilir. Ayırmalar sonucunda nasıl hani hızlıca zamanın geçtiğini anlamayacaksın. Bunu aynı şekilde 3-1-1, 3-2-2 diye ayırabilirsin. Bu şekilde daha iyi olur. Peki hocam 2'ye böldüğümüz zaman nasıl çalışacağız? 6 saat çalışıyorsak 3-3, 5 saat çalışıyorsak 3-2, 4 saat çalışıyorsak 2-2 şeklinde ayırmış olmamız gerekiyor. Böylece ne kadar rahat çalıştığını göreceksin. Pomodoro tekniğini de zaten sürekli Instagram'da paylaşıyorum. O teknik de tavsiye edilen teknikler arasındadır. Senin daha rahat çalışabilmen için o tekniği de kullanabilirsin. Şimdi ders programını aslında birkaç maddeyle size anlatacağım. Bu anlattıklarım gerçekten önemli. Sizi istediğiniz hedefe yönlendirecek, yöneltecek. Hangi ayda nasıl bitirmeniz gerektiği tabii ki sana bağlı. Bazı öğrenciler Şubat'ta bitirmiş olmak istiyorlar. Bazıları hocam Mayıs'a kadar ben geniş kapsamlı rahat rahat çözmek istiyorum. Ders programı bu şekilde ayarlamak istiyorum diyor. Hepsi tamamen sana bağlı. Ama ilk önce şunu söyleyeceğim. Ders programı yaparken birinci adım günü ya 3'e veya 2'ye böl.
Ve kaç saat çalışacaksın? Bu çok önemli. Kaç saat çalışacağınla ilgili, kaç saat çalıştığın zaman az önce gösterdiğim gibi 3-2-2, 3-2-1 şeklinde öğreneceğiz. Bu şekilde yapacağız. Şimdi arkadaşım, öğrenme nasıl gerçekleşir? Bir buna bakalım. Yani ben o konuyu öğrendiğimi nasıl anlayabilirim? Öğrenme nasıl gerçekleşir diye şu an sana bunu anlatayım ki ders programı yaparken hangi konuyu nasıl yönlendirmen gerekiyor, bir konuyu nasıl yönetmen gerekiyor, bunu öğren. Sonra ders programında hangi gün konu anlatımı çalışılacak, hangi gün soru bankası çalışılacak, hangi gün ne yapılması gerekiyor, bunu kafanda oturttur. Öğrenme nasıl gerçekleşir? Hemen bir bakalım. Yazım kötüdür. Beni dinliyorsan zaten ya söylediklerimi yazıyorum. Şimdi ilk olarak öğrencinin bir aktif dinleme yapması gerekiyor. Ben bunun için ne yapıyorum? Aktif dinlemede ders programında YouTube'dan bir kanal seçmeni öneriyorum veya eğer ders çalışıyorsan, bir dershaneye gidiyorsan bunu aktif bir şekilde dinleyeceksin. Şöyle, ben ders dinlerken aşağıdan telefon oynuyorum veya YouTube'da bir şey dinlerken, bir şey yaparken bir kanalı, bu arada YouTube'da bir kanal öneriyorum. Yani sen gidip 2-3 tane kanalı aynı anda dinleyeceğine gerçekten anladığın, gerçekten kafanda hani bu konuyu bu hocanın anlatışından çok iyi anlıyorum diyebileceğim bir kanal olması gerekiyor. Genellikle Yös Dünyası olarak kendi kanalımızı öneriyorum. Mehmet hocamız da çok güzel bir şekilde ders anlatıyor. Baştan setlerimiz var. Bunların duyurusunu sürekli yapıyorum. Mat 1, Mat 2 şeklinde seti alıp mesela YouTube'dan sadece bir kanaldan dinliyorsun ve bunu aktif dinleme yapıyorsun. Dediğim gibi aşağıdan telefonla oynayayım, yandan bir şeyler yapayım değil. Gerçekten kafan orada olacak şekilde aktif bir dinleme yapacaksın ve aktif dinleme yaparken not alacaksın. Yani hocan eğer beni dinlemen gerekiyor, hani ben ders anlatıyorum şu an not almanı istemiyorum diyorsa da sen bir taktik yapacaksın. Hocanın ağzından çıkan küçük küçük anahtar kelimeleri bir kağıda not alacaksın. Burada senin hem yazılı olarak sınavlarda çıkabilecek veya YÖS'te çıkabilecek, dershanede hocanın anlattığı veya bizim kanalımızda anlattığımız, hani dinlerken aktif bir şekilde not alamıyorsan da küçük küçük kelimelerle ne yapacağına bir bak derim. En iyisi bu şekilde olacaktır. Ha şu şekilde hocanız not almanıza izin veriyor. Hiçbir şekilde sıkıntı yok veya YouTube'dan zaten size karışan yok. Aynı şekilde ders dinlerken not alınacak. Yani ikinci kuralımız not almak. Ders programı hazırlarken ilk önce ilk adımda bu şekilde ilerliyoruz. Peki üçüncü ne oluyor? Üçüncü de ise ilk 24 saatte tekrar edeceğiz. Peki ilk 24 saatte dersi tekrar ediyoruz. Dersi tekrar ederken ne kullanacağız? Yani ben mesela matematik çalışıyorum ve bu matematiği üslü sayılar olsun, bir formül olsun. Sürekli hocam kitap açıp nasıl tekrar edeceğim? Kitap açıp tekrar etmene gerek yok. Şimdi sana o kadar mükemmel bir taktik öğreteceğim ki bu zihin haritası denen bir uygulamadır. Zihin haritalarında neler yapman gerekiyor? Buna değinmeden önce ders programında uygulanacak maddeleri anlattıktan sonra sana zihin haritalarını anlatacağım. Zihin haritaları ile ilgili gerçekten bunu uyguladığın zaman o 100 sayfalık, 200 sayfalık neler yapman gerektiğini, onu nasıl 15 sayfaya indirip kafanda daha hızlı tutman veya daha çok tekrar yapmanı sağlayacak olan tekniği sana anlatacağım. Ardından ilk 24 saatte o konunun konu anlatımını tekrar ediyorsun. Dördüncü adım olarak bir gün sonrasında tekrar bir tekrar yapıyorsun. Ardından soru çözdükçe hatalarını not alıyorsun. Hatalarını not alırken torba tekniğinden bahsediyordum. Yapamadığın soruları bir kağıtta yazıyorsun ve o torbanın içine atıyorsun. Haftalık olarak veya aylık olarak o torbadan çekip sorularını çözüyorsun. Çözemediklerini öğrencilerinden öğretmenlerinize yöneltiyorsunuz. Veya bir tane defter tutuyorsun. Çözemediğin soruları oradan yazıyorsun ve sonra gidip ya hocana ya öğretmenine ya da kendin o soruyu o an çözememişsen sonra çözmüş oluyorsun. Kesinlikle çözemediğin soruları atlamıyorsun. En önemli şey bu. Peki YouTube'dan dinledin, aktif dinleme yaptın, not aldın, konu çalıştın, çok iyisin. Konuları bölmüyorsun kesinlikle. Konu not alalım, konuları diyorum nokta ve konuları bölmüyorum. Yani şu şekilde ben ders programına başladım. Üssülerden devam ediyorum. Daha üssünün konu anlatımındayım. Konu anlatımını ısıtmak için birkaç tane de soru çözdüm. Yaklaşık 3 test kadar çözdüm. Ertesi gün, burası pazartesi diyelim. Ertesi gün salı. Salı gününe geldim. Şimdi sen üslü sayıları ilk önce bir al. Bir vücudun bir ısınsın. Bir elin alışsın. Bir beynin üslü sayıları oturtursun. Zihin haritanı çıkardın. Bir zihin haritanda tekrarını yap. Şimdi sen bu tekrarı yapmadan üzerine soru çözmeden geçip hemen salı günü köklüğe geçiyorsun. Böyle bir şey olmaz. Konuyu bölmüyoruz arkadaşlar. Üslü sayılardaysak en az 3-4 gün, bu tabii ki sana bağlı, dediğim gibi kişiden kişiye göre değişebilir. 3-4 gün üslü sayılarda kalıyorsun. Köklülere bir sonraki ısınma turundan sonra, bitirdikten sonra, oturtturduktan sonra bir sonraki konu şeklinde geçiyorsun. Bu yüzden konuları bölmüyoruz. Ve İlk başta yazdığım gibi işte 1'de, 2'de, 3'te bu şekilde çalışmıyorsun. Şöyle bir çalışma stratejisi uyguluyorum ben. Öğrenci o gün ne bitirmeli? Mesela üslü sayılardan zihin haritası çıkarılacak, konu anlatımı çalışılacak, YouTube'dan bir kanal izlenecek ve 30 soru çözülecek. Mesela ben bu şekilde başlıyorum. Ertesi güne hani bunu bu saatlerde bitireceksin, kesinlikle yapmalısın, bunu yapmazsan uyuyamazsın falan diye böyle bir şey yok. Sen o gün bunu yapacaksın. Elinden gelebildiği kadar ertesi güne de ekleyebileceğin şekilde esnek bir ders programı olmamız gerekiyor.
Bir sonraki videomda zihin haritalarını anlatacağım. Size zihin haritasının ne olduğunu ve bunu sadece YÖS için değil, yazılılarınızda, hayatınızda, YÖS'te, diğer bütün sınavlarda kullanabileceğiniz mükemmel bir tekniktir. Kafanızda daha fazla sorunun veya daha fazla konunun tutulup daha az sürede veya süreçte nasıl çalıştığınızı ve anladığınızı görmüş olacaksınız. Dediğim gibi konulara çalıştıktan sonra ilk gün için 2-3 tane test çözelim, ısınma turları yapalım ve ertesi gün için soru çözümü yapalım. Yani ben burada konu soru, YouTube'dan konu anlatımı ve 30 soru çözdürdüm değil mi? Ertesi gün bir süre sizin ısınma turu açısından ve bilmediğiniz soruları görebilmeniz için, çeşitli soruları görebilmeniz için soru bankası şekilde devam edin. Mesela burası pazartesi, salı, çarşamba şeklinde konu anlatımı olarak bitiriyorsun ve salı, çarşambayı soru bankasından devam ettiriyorsun ve bu soru bankasını çözemediklerini burada anlattığım gibi deftere veya herhangi bir yere not alıp, bazı öğrencilerimiz şöyle yapıyor, hatta kesiyorlar mesela soruları, böyle bir defter yapıyorlar, ona yapıştırıyorlar, duvara yapıştırıyorlar, panoya yapıştırıyorlar. Yani o soruyu da çözmemiz ve onu da zihnimize katmış olmamız gerekiyor. Size anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ders programınızı bugünden itibaren anlattığım gibi yapmaya başlayın. Eminim hedefiniz doğrultusunda bu dediklerimi yaparsanız mükemmel sonuçlar alacağım ve bugünü tarih olarak arkadaşlar bugün bu programı yaptım. Ders çalışmaya başlıyorum. 5-6 ay sonra tekrar bu videonun altında buluşabiliriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki anlattığım zihin haritaları üzerine olacak. Zihin haritalarında neler yapacağız? Akıl fikir kopyaları nelerdir? Bunlar hakkında konuşacağız. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.